Karanlık bir devre. Tevhid akidesinin sarsıldığı her zaman dilimi karanlıktır. Zira semavat ve arzın nuru olan Allah inancının bütün sinelere hakim olmaması, ruh ve vicdanları simsiyah hale getirir. Böyle bir kalp ve vicdanın eşya ve hadiselere bakış keyfiyeti, miyop ve bulanık olacağından, o insan kapkaranlık bir dünyada hep yarasalar gibi yaşayacaktır. Din ve dine ait bütün esasların temelinden sarsılmış, semavi dinlerin de bizzat müntesipleri tarafından tahrif edilmiş olduğu bir dönemde, belki birkaç muvahhid isimlendiremedikleri, bilemedikleri, dolayısıyla da yolunda kullukta bulunamadıkları bir Allah'a Celle Celaluhu inanıyorlardı. Ama sesleri o kadar zayıf çıkıyordu ki, hiç mi hiç kimsenin dikkatini çekmiyordu. Cahiliyede putperestlik. Bütün müşrikler Kabe'ye doldurdukları putlarına kullukla övünüyor ve teselli oluyor, İşlerinde az bilgisi olanlar ise bu putları sadece Allah'a Celle Celaluhu yaklaştırıcı birer vasıta olarak kabul ettiklerini söylüyorlardı. Bir ayette bu husus şöyle ifade edilmektedir. Biz onlara sırf bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz derler. Böylece insanın fıtratına bir önemli emanet olarak tevdi edilmiş olan kulluk duygusu bir kere daha suistimal edilmiş oluyor. Bir kere daha ihanete uğruyordu. Ağaca, taşa, toprağa, güneşe, aya, yıldıza kullukta bulunuyor, hatta helva ve peynir gibi yenecek nesnelerden kendi elleriyle yaptıkları putlara bir süre tapıyor, sonra da karınları acıkınca bu şeyleri yiyorlardı. Bu fersude düşünceyi ve bu köhneleşmiş anlayışı Kur'an-ı Kerim şöyle dile getirir. Onlar Allah'ı bırakıp kendilerine ne zarar ne de fayda vermeyecek şeylere tapıyorlar ve bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir diyorlar. Ve de ki, siz Allah'a göklerde ve yerde bilemeyeceği bir şey mi haber veriyorsunuz? Haşa, O onların ortak koştukları her şeyden uzak ve yücedir. Dikkat et, halis din ancak Allah'ındır. Onu bırakıp kendilerine bir takım dostlar edinenler, onlara bizi Allah'a daha çok yaklaştırsın diye kulluk ediyoruz diyorlar. Şüphesiz ki Allah ayrılığa düştükleri şeyde aralarında hüküm verecektir. Şüphesiz Allah yalancı ve inkarcı kimseyi doğru yola iletmez.
Bir de bu sapık düşüncelerine mazeret arıyorlardı. En büyük mazeretleri de atalarını bu işleri böyle yapar bulmalarıydı. Onlara, yani müşriklere Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman onlar, hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye uyarız dediler. Atalarının akılları hiçbir şeye ermemiş ve doğruyu bulamıyorsalar da mı? Kız çocuklarının dramı. Cahiliye devrine ait bir başka kötülüğü de Kur'an-ı Kerim şöyle anlatır. Onlardan biri kız ile müjdelendiği zaman pek öfkeli olarak yüzü simsiyah kesilir. Kendisine verilen müjdenin sevimsizliğinden dolayı kavminden gizlenmek ister. Onu hakarete katlanarak yanında mı tutacak yoksa toprağa mı gömecek? Bunu düşünür durur. Bak ne kötü hüküm veriyorlar. Evet, onlardan herhangi biri kız çocuğu olduğu bişaretini aldığı zaman öfkeden yutkunup duruyor. Bu yüzden de yüzü simsiyah kesiliyor ve bu acı müjdeden dolayı halkın içine çıkıp görünmekten de utanıyordu. O böyle bir haberi o kadar kötü buluyordu ki, kaybolmak, gizlenmek, bir deliğe girip saklanmak istiyor ve iki alternatiften birine katlanmak zorunda olduğuna inanıyor, tereddütler içinde bocalıyor ve bir karar veremiyordu. Ya cemiyet içinde düştüğü horluğa katlanıp o çocuğu hayatta bırakacak veya şerefini temizlemek için o kız çocuğunun vücudunu ortadan kaldıracaktı. İşte kadın cahiliye döneminde böylesine istihkar ediliyordu. Ve bu istihkar, tezyif, terzil sadece cahiliye Araplarına mahsus da değildi. Roma ve Sasani imparatorluklarında da durum aynıydı. Bu itibarla denebilir ki, İslam'ın cahiliye Arapları arasındaki kadınlık dünyasıyla alakalı o müthiş tespit ve inkılabı, aynı zamanda topyekün dünya kadınlığı adına insanlık tarihinde eşi benzeri olmayan bir operasyondur. Evet, ilk defa Kur'an bu tür canavarlığın önüne çıkıyor ve hangi sebeple ve ne şekilde olursa olsun çocukların öldürülmesini yasaklıyor. Fakirlik yüzünden çocuklarınızı öldürmeyin. Sizin de onların da rızkını biz veririz.
Sanki Cenab-ı Hak onlara şöyle diyordu: Çocuklarınızı niçin öldürüyorsunuz? Sizi de onları da rızıklandıran benim. Görmüyor musunuz? Zemin binler sofralar halinde hazırlanıp sizin emrinize sunuluyor. Sema sizin imdadınıza koşuyor. Bulutları sizin için sevk edip oradan yağmur ve kar yağdıran, sonra da zemin yüzünde milyonlarca türde bitkiyi bitiren benden başka kim olabilir? Bütün bunları gördüğünüz halde hangi vicdan, hangi insaf ve hangi akılla rızık korkusuna düşüyor da çocuklarınızı öldürüyorsunuz? Sakın unutmayın, böyle yapanlar Allah'a Celle Celaluhu hiç mi hiç muhatap olma liyakatine eremeyecekler ama bir gün o masumlar muhatap kabul edilerek hangi cürümleri sebebiyle öldürüldükleri kendilerine sorulacak ve evlatlarını öldüren o zalimler de bu zulümlerinin cezasını mutlaka göreceklerdir. İşte وَاِذَا الْمَوْءُدَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ. Diri diri toprağa gömülen çocuklara suçunuz neydi, hangi günah sebebiyle öldürüldünüz diye sorulduğunda mealiyle verdiğimiz ayet o müthiş ürperticiliğiyle bize bu devrin ahlakını anlatmaktadır. Bir gün bir sahabi Allah Resulü'nün huzuruna gelerek cahiliyeye ait bu canavarlığı şöyle dile getirmişti. Ya Resulallah, biz cahiliye devrinde kız çocuklarımızı diri diri gömerdik. Benim de bir kız çocuğum vardı. Annesine bunu giydir, dayısına götüreceğim dedi. Kadın bunun ne demek olduğunu bilirdi. Ciğerparesi evladı biraz sonra bir kuyuya atılacak ve orada çırpına çırpına can verecekti. Ne var ki kadının böyle bir canavarlığın önüne geçme hak ve selahiyeti yoktu. Yapabileceği tek şey için için ağlayıp gözyaşı dökmekti. Hanımım dediğimi yaptı. Çocuk hakikaten dayısına gideceğini zannediyor ve cıvıl cıvıl koşuşuyordu. Elinden tutup daha önce kazdığım bir kuyunun yanına getirdim. Ona kuyuya bakmasını söyledim. O tam kuyuya bakayım derken sırtına bir tekme vurdum ve onu kuyuya yuvarladım. Fakat her nasılsa eliyle kuyunun ağzına tutundu, bir taraftan çırpınıyor, diğer taraftan da babacığım üzerin tozlandı deyip elbisemi silmeye çalışıyordu. Buna rağmen bir tekme daha vurdum ve onu diri diri toprağa gömdüm.
Adam bunu anlatırken Allah Resulü ve yanındakiler hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı. Orada oturanlardan birisi, "Be adam, Resulullah'ı hüzün içinde bıraktın" deyince, Efendimiz adama, "Bir daha anlat" dedi. Adam hadiseyi bir kere daha anlattı. İki cihan serverinin gözlerinden süzülen yaşlar mübarek sakalından aşağıya akıyordu. Allah Resulü hadiseyi tekrar ettirmekle sanki şunu anlatmak istiyordu. İşte siz İslam'dan evvel böyleydiniz. Tekrar tekrar anlattırdım ki İslam'ın size kazandırdığı insanlığı bir kere daha hatırlamış olasınız. Bu acılardan acı misalde görüldüğü gibi o gün insanlık müthiş bir buhran geçiriyordu. Her gün çölün karanlıklarında bin bir fezaiin yanında bir de derin derin çukurlar kazılıyor ve nice masum çocuk onların içinde can veriyordu. Beşer vahşette sırtlanları çoktan geride bırakmıştı. Dişsiz olanın hakkı hayatı yoktu ve mutlaka bir dişlinin keskin dişleri arasında paralanmaya mahkumdu. Cemiyet bunalımlar içindeydi. Bu bunalımlara dur diyecek kimse de yoktu. Tam bugünlerde varlığın ille-i gayesi olan o, insanların içinden ayrılıyor, ümmetinin daha sonra Nur Dağı diyeceği Hira mağarasına çekiliyor ve gözleri ufuklarda kurtuluş şafakları bekliyordu. Herhalde o esnada başını secdeye koyuyor, saatlerce yalvarıyor ve Rabbinden insanlığı kurtaracak bir halaskar talep ediyordu. Buhari ve Müslim'de bu hadise anlatılırken feyetehannesu fihi tabiri kullanılır. Bu tabir kendini ibadete vermek, inzivaya çekilmek manalarına gelir. Evet, Allah Resulü bazen günlerce Mekke'ye dönmüyor ve orada kalıyordu. Ancak azığı bittiğinde geliyor ve yetecek kadar azık alıp tekrar gidiyordu. O herhalde bir taraftan varlığı, varlığın perde arkasını, hilkati ve hilkatin gayesini, diğer taraftan da şirazeden çıkmış insanlığı, onun ürperten halini ve yürekler acısı melalini düşünüyordu. Değişen değerler. Evet, cemiyet öyle bir hale giriftar olmuştu ki, bütün insani değerler ters yüz edilmiş, faziletler ayıp, ayıp ve kusurlar ise birer fazilet gibi itibar görmeye başlamıştı.
Canavarlık alkışlanıyor ve insanlık horlanıyordu. Kurtlar çoban olmuş, çalım çakıyor, koyunlar bu merhametsiz çobanların elinde inim inim inliyordu. Fuhuş, zina, ahlaksızlık öyle yaygınlaşmıştı ki, çoğu kimse babasını bilmiyor ve tanımıyordu. Hasep ve nesep bütün bütün kuruyup gitmişti. İçki ve kumar hiç de ayıp sayılan şeyler değildi. İhtikar normal bir hadise gibi değerlendiriliyor, çeşit çeşit spekülasyonlarla insanlığın kanını emmek marifet ve akıllılık sayılıyordu. İşte bütün bu olup bitenlere dur diyecek bir iksir sözlüğe ihtiyaç vardı. İhtiyaç o derece şiddetliydi ki birden rahmet ihtizaza geldi ve derken Efendiler Efendisi'nin risalet vazifesiyle gönderilmesine badi oldu ve onun gelişiyle birden her şey değişiverdi. Evet, dev şair Ahmet Şevki'nin de dediği gibi, hidayet doğdu, kainat bütünüyle ışık oldu. Artık zamanın dudaklarında tatlı bir tebessüm ve sena var. Karanlık olan zaman ve mekan, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği ışıkla tebessüm eden bir gül demeti haline geliverdi ki, seneler sonra hicret esnasında Medine halkı onu karşılarken, "Tala'al bedru aleyna min seniyyatil vedâ' vecebe şükru aleyna mâ da'a lillahi da." Seniye-i vedadan bir ay doğdu. Her dua ve davette bulunan, dua ve davette bulunduğu müddetçe üzerimize şükür vacip oldu. Bütün bu duyguları dile getiren namelerle karşılayacaklardı. Evet, işte tertemiz nasiyeliler, tertemiz ağızlarıyla bu tertemiz nameleri terennüm ediyorlardı.